Rasyonel Yatırım'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda Erciyes Boru'ya bakacağız temel teknik takas olarak. Bunu da bir takipçilerimizden biri istemişti. Ayşegül Hanım ya da Fatma Gül Hanım, hangisi hatırlamıyorum. Fatma Çelik de olabilir. Mehmet Bey de olabilir. Ama yani bir kadınlardan biriydi galiba. Kadınlarımızın fikirlerine de değer veren bir insanım. Şimdi Erciyes Çelik Boru Sanayi Anonim Şirketi'ne bir bakacağız. Temelden baş, takastan başlayalım. Şimdi en son bugün itibariyle, ki bugün günlerden ne diye soracak olursanız altı Ocak Salı olmuş. Tabii ben bunu gece çekiyorum. beş Ocak itibariyle yetmiş üç lira seksen kuruştan kapattı. yüzde dört artıda kapattı. Böyle değişik haberleri de var. Haberlere de bakacağız, haber akışlarına da. Önce takaslardan başlayalım. Takaslarına baktığımızda yatırım fonları biraz almış. yüzde on yedide duruyor. İş yatırım var, garanti var. Mal öyle toplu değil. E, malın yüzde yetmiş üçü, yani hissenin yüzde yetmiş üçü, halka açık olan hisselerin yüzde yetmiş üçü bireysel e, yatırımcıya ait arkadaşlar. yüzde yetmiş üç ve son zamanlarda da yerini sabit gibi koruyor, onu da söyleyeyim. Kurumsal yatırımcı da biraz almış, sonra geri satmış, sonra devam ediyor. yüzde yirmi altılarda gezinmeye devam ediyor. yetmiş üçe yirmi altı tabii, yani küsuratlarıyla beraber yetmiş üç nokta kırk sekiz yirmi altı nokta elli iki devam ediyor. Peki son bir haftada hisseyi kim almış dersek yatırım fonları birazcık almış. yüzde altı artış olmuş. Bulls yatırım satmış, yani es, yani Tera'nın kankası diyebilirsiniz. Citi satmış. Global menkul değerlerde biraz alır gibi olmuş ama o da satıcılıymış. Açıkçası iş yatırımla Midas menkul değerler girmiş kağıda böyle. Peki son bir aydaki almış dersek takaslarda ne var dersek, açılırsa ekranımız bakacağız. Şu anda açılmadı. Yani ben şu Wi-Fi'yi bir kapatayım. Yani nedense Wi-Fi ağımızda bir sorun var galiba. Şöyle bir daha deneyelim arkadaşlar. Son bir ayda kim almış dersek. Evet. Şimdi tekrar bakıyoruz. Son bir ayda da Bulls yatırım almış halbuki. Global menkul değerler almış. Bu sefer de satıyorlar son bir haftadır. Citi satıcıymış. Böyle bir durum var. Bugün yüzde dört yaptı. F K'sı N A demiş. Firma değeri bölü FAVÖK dokuz nokta seksen. Yani onun altında cazip, yani cazip olduğunu söyleyebilirim. Piyasa değeri bölü defter değeri dördün altında. Yani ikinin üstüne dördün altında. ikinin altında olsaydı cazip derdim ama cazip olduğunu söyleyemeyeceğim. Net borç bölü FAVÖK'te dört nokta yetmiş üç, yetmiş dokuz pardon. Yani üçün altında olsaydı iyiydi. İyi diyemeyeceğim. Katılım endeksine uygun değilmiş. Ödenmiş sermaye, yani toplam lot sayısı seksen milyon. Bunun yüzde kırk beşi halka açık ve halka açıklık oranı, halka açık lot sayısı da giderek artıyor yani akışlarda da baktığınızda. Yani seksen milyon diyelim biz buna. yüzde kırk beşi ne var arkadaşlar? Yani kırk milyona yakın bir lot sayısı olduğu anlamına gelir ki giderek artması da kötü bir şey lotların böyle borsaya açık. Bakın yani ne diyor? Borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu diyor. Bakın yani kaplardan takip edersiniz. Yani e, açıkçası İşlem gören tipe dönüşümler sıkıntılı. Yani Fatma Çelik Hanım da galiba. Yani tam öyle hatırlıyorum ama izliyorsa bunu mutlaka, yani özellikle o istemişti. Yani e, birleşik baktığınızda sendika falan var. Yani işin iyi tarafı işsiz kalmamışlar. Biraz iş almışlar. Bu arada yönetim kurulu başkanı Kamil Emre Erciyas'tan ayrı yüz on beş bin T L olmak yüz on beş milyon T L olmak üzere toplamda iki yüz otuz milyon T L nakit sermaye avansı sağlamış mesela. Yani patron biraz ortaya para koymuş. Aynı şekilde e, Ahmet Kamil Erciyas ve Yönetim Kurulu Başkanı Kamil Emre Erciyas'tan ayrı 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 e, otuz milyon biri koymuş, otuz milyon diğeri koymuş. Toplam altmış milyon nakit sermaye avansı sağlanmış. Böyle patronlar elini cebine atmış. E, şirketin zor zamanlarında yani hani iş kıtlığı var malum, biliyorsunuz birçok sektörde. Ama yine iş yani iş aldığını da görebilirsiniz e, Erciyes Boru'nun. Buradan nereden anlıyoruz mesela? Zaten ben biliyorum, hani kaplardan görüyordum, önüme düşüyordu. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda geçen yılın cirosuna göre mesela iki bin yirmi beş bakıyoruz böyle. yüzde elli dokuz iş almış. iki bin yirmi beş bu ama iki bin yirmi altıya da daha yeni girdik. Bakalım iki bin yirmi altıda nasıl şekillenecek. Eğer ciddi karlı işler yaparsa çok iyi olur. E, satışları bir nokta altı milyardan iki milyara artmış geçen seneye oranla. Aynı döneme tekabülen. E, çeyreklik FAVÖK'te yani faiz amortisman vergi öncesi karda bir nokta bir milyarda bir nokta bir milyondan üç yüz elli üç milyona çıkmış ki bu harika bir şey. Çeyreklik net kar da zarardaymış sekiz nokta dokuz milyon. İlk defa üçüncü çeyrek üç nokta bir milyon kâra geçmiş. Açıkçası bir dumping olabilir. Yani yukarı doğru bir zıplama hareketi olabilir. Onu söyleyeyim size. Bunun haricinde yıl, son bir yılda mesela yüzde yirmi dokuz yatırımcısına değer kaybettirmiş. Son üç yılda yatırımcının bayağı bir ırzına geçmiş. yüzde elli bir değer kaybı yani. Yani çok kötü zarar etmiş bu hissede kalan. Onu söyleyeyim. Karnesine baktığımızda beş bölü altı karlılık, büyüme iki bölü altı, borçluluk üç bölü altı olarak karşımıza çıkıyor. Finansal tablolardan baktığımızda nakit akım tablosuna, işletme faaliyetlerinden baktığımızda son üç çeyrektir yani hiç pozitif değer üretememiş, olduğu gibi negatif. Yani arkadaşlar başka kağıt mı yok Allah aşkına? Niye beni bununla uğraştırıyorsunuz? Yani ben hiç beğenmedim, onu söyleyeyim. Ama iyi bir iş alır, bir şey olur. Hani böyle pat diye böyle patlar gider, o ayrı konu yani. Ama Erciyes Boru eskiden beri takip ederim. Eski Erciyes Boru değil. Yani yerine bir sürü alternatif daha iyi kağıtlar var yani artık. Onu da söyleyeyim yani. Tabii ki ben anlattıklarım katiyen yatırım tavsiyesi değil. Benim kişisel görüşlerimdir. Onu da söyleyeyim. Siz istediğiniz için ben bu videoyu çekiyorum. Yoksa yani Yatırım tavsiyesi zaten vermiyorum. Vermem de zaten. Ayrıyeten kanunen de yasak. Ayrıyeten zaten böyle bir kağıda takip etmem. Ama gördüğüm şeyleri söyleyeyim yani. Hani makul değerlerin üstünde seyrediyor. Cari oran bir buçuk olması lazım. bir nokta on bir mesela. Likidite bir nokta iki olması lazım. En az kabul kriterimiz bu biliyorsunuz. Yani bir nokta sıfır üç. Nakit oran sıfır nokta iki istiyoruz. sıfır nokta sıfır iki mesela. Çok kötü. Yani kaldıraç oranı yüzde seksen altı, inanılmaz borçlu bir şirket. Ee, kötü. Finansal borç oranı yüzde kırk üç nokta sıfır dört kötü. Yani beğendim mi? Beğenmedim. Yani açıkçası. Bir de aynı şeyi mesela bir boru, başka borucu yok mu borsada? Başka bir borucu da var. Kuzey Boru var. Bizim millet borulu şeyleri seviyor nedense yani. Anlamış değilim. Bakın arkadaşlar, yılların Erciyes borusuna Kuzey Boru meydan okuyor. Bakın dokuz puan. Kuzey Boru altı puan Erciyes Boru. Görüyor musunuz? Yani piyasa değeri bölü defter değeri iki nokta sıfır sekiz. Yani gayet makul Kuzey Boru'nun. Ve Kuzey Boru'nun brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı, aktif karlılığı, öz sermaye karlılığı hepsi karlılık konusunda Erciyes Boru'dan daha iyi. Sadece büyümesi şeyin bir tık daha iyi gibi Erciyes Boru'nun. O da işte zarardan kâra geçtiği için öyle bence. Onun haricinde de başka bir olayı yok. Peki son bir yıla bakarsak e, durum nedir derseniz, mesela turuncu olan Kuzey Boru, Kuzey Boru yatırımcısına yüzde yirmi sekiz değer, pardon yanlış gö- gösterdim galiba. Evet, Kuzey Boru yüzde on bir değer kazandırırken yatırımcısına son bir yılda Erciyes Boru yüzde yirmi sekiz değer kaybettirmiş. Yani arkadaşlar bu nasıl bir günah ya? Yani Allah kurtarsın diyorum. Yani baktığımızda da şöyle hacim var mı? İki günlükte evet var hacim ama böyle dalgalı kur gibi. Yani bir türlü pozitif e, trende girememiş iki günlükte bile. Zaten iki yüz otuz yedi liralardan yetmiş üç liralara düşmüş kağıt. E, işler acısı bir durumda. Onu da söyleyeyim. dört günlükte baktığımızda trend can çekişiyor. En iyisi biz şunu şöyle bir on günlüğe alalım. on günlükte baktığımızda trend pozitif olmak için çabalıyor. Aşağıda destek altmış iki lira, yukarıda direnç yüz dört lira. Şu anda ise yetmiş üç lira seksen kuruşla işleme açılacak bakalım. Kaçtan alıcı olacak yarın e, günlerden salı bakacağız. E, kısacası böyle arkadaşlar. E, trend negatif on günlükte. on günlükte düşeni kıran yapmış ama yani çok diplerden bir düşeni kıran. M A C D hala pozitif bölgede değil. Anlattıklarımız katiyen yatırım tavsiyesi değil. Bir başka Rasyonel Yatırım YouTube videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.